Yalan sözler her yerde, herkes farklı bir renkte. Gerçek yüzler kaybolmuş, İnanmam, inanmam şimdi. Köpek artık kimselere güvenmem, İnadına sevmem, kahpeleri sevemem. Sahte yüzler çevremde, oyunlar peşlerinde. Kurtuldum şimdiden, İnanmam artık hiç kimseye. Herkes oyun peşinde, sahtekarlık dillerinde. Bak uyandım şimdiden, İnanmam, kanmam artık hiç kimseye. Gizli planlar var hep akıllarında, yüzler farklı, bakışları yalanlarla dolu. Ama artık fark ettim tüm gerçekleri, kendi yolumda yürüyorum tek başına. Ben artık kimselere güvenmem, İnadına sevmem, kahpeleri sevemem. Sevemem ben. Ben artık kimselere güvenmem, İnadına sevmem, kahpeleri sevemem. Sevemem ben. İçim rahat, özgürüm şimdi. Kendi yolumda kimseye muhtaç değilim. Hayal kırıklıklarıyla büyüdüm ben, ama şimdi güçlü dimdik ayaktayım ben. Her adımda kazandım ben, düşündüm her zorluğu aştım. Gerçekler yanımda, oyunlara kapılmadım. Kimseye boyun eğmedim, doğru yolda kaldım. Ben artık kimselere güvenmem, İnadına sevmem, kahpeleri sevemem. Sevemem ben. Ben artık kimselere güvenmem, İnadına sevmem, kahpeleri sevemem. Sevemem ben. İçim rahat, özgürüm şimdi. Kendi yolumda kimseye muhtaç değilim. Hayal kırıklıklarıyla büyüdüm ben, ama şimdi güçlü dimdik ayaktayım ben. Her adımda kazandım ben, düşündüm her zorluğu aştım. Gerçekler yanımda, oyunlara kapılmadım. Kimseye boyun eğmedim, doğru yolda kaldım. Ben artık kimselere güvenmem, İnadına sevmem, kahpeleri sevemem. Sevemem ben. Ben artık kimselere güvenmem, İnadına sevmem, kahpeleri sevemem. Sevemem ben. Yalanlar ardında saklanamazsınız, gerçekleri görebiliyorum artık. Kimse beni kandıramaz, yolum açık şimdi emin adımlarla.